Herkese merhaba. Renk körlüğü nedir? Renk körlüğü, renklerin veya da renkler arasındaki farkların algılanamadığı bir görme bozukluğudur. Retinamızda kırmızı, yeşil ve maviyi algılayan üç farklı özel hücre tipi vardır. Renkli görme olayının daha doğru gerçekleşebilmesi için bu hücrelerin eksiksiz biçimde çalışması gerekir. Dünya genelinde yüz seksen milyon kişiyi etkilediği bilinen renk körlüğü genellikle kusurlu olan hücreye göre üç farklı şekilde sınıflandırılır. Renk körlüğünün birinci tipinde ışıkları algılayan hücrelerin tamamında işlevsel bozukluk mevcuttur. Bu kişiler renkleri yalnızca koyu ve açık renk şeklinde algılarlar ve diğer renkleri herhangi bir şekilde ayırt etmeleri mümkün değildir. Tüm renk körlüğü olguları içerisinde en az karşılaşılan bu tip renk körlüğü renksiz tip olarak adlandırılır. İkinci tip renk körlüğü, renk algılayan hücrelerden biri tamamen kusurlu iken diğer ikisinin normal işlevini yerine getirdiği renk körlüğü tipidir. Hangi hücre tipinde kusur mevcut ise kişi o rengi renk körü olmayan diğer insanlardan daha farklı şekilde algılar. Örneğin kişi kırmızıya yakın renkleri ayırt etmekte zorlanırken tamamen kırmızı renkli cisimleri ise daha farklı renklerde görür. Üçüncü tip renk körlüğünde, renk körlüğünün bu tipinde üç farklı hücre türünden birinde o renge karşı duyarlılık kaybı vardır. Bu tip renk körlüğüne sahip kişiler geniş renk spektrumunda bulunan küçük bir alanı ayırt etmekte zorlanırlar. Bu durum o rengin renk körü olmayan bir kişiden daha farklı tonlarda algılanmasına neden olur. Örneğin kişi kırmızı renk dalgalarını kırmızı olarak algılar ancak bu renge ait bazı tonları ayırt etmekte zorlanır. Peki renk körlüğü kimlerde görülür? Renk körlüğü iki farklı şekilde görülebilir. Birincisi doğuştan olan renk körlüğüdür. İkincisi ise daha sonrasından oluşan hastalıklara bağlı oluşmuş olan renk körlüğüdür. Doğuştan olan renk körlüğü erkeklerde daha fazla gözükür. Renk körlüğünün tam bir tedavisi yoktur. Fakat renkleri daha iyi algılamalarını sağlayan kontak lens ve gözlükler bu hastalarda verilebilmektedir.